Eczacılıkla ilgili şöyle bir tıkanmışlık var. Arkadaşlarım sadece eczacılıktan mezun olduğunda eczane açacaklarını düşünüyorlar. Bence düzeltmemiz gereken bir şey.
Şimdi tabii şimdiye kadar böyleydi aslında.
Yorumunuz ne?
yüzde doksan üçü, şu anda yirmi altı bin civarında Türkiye'de eczacı var. Bunların yüzde hemen hemen doksan üçü, doksan dördü eczane eczacılığı yapıyor. Ama iki bin yirmi üç vizyonu çerçevesinde ülkenin iki bin yirmi üçe kadar kırk bin eczacımız olacak. yirmi altı binden kırk bine çıkacağız. Hı hı. Bunların yaklaşık yüzde yirmisi klinik eczacılık. Yani bu yıl iki bin on dörtte bir bakanlık yeni bir yönerge hazırladı, yönetmelik hazırladı. Klinik eczacılık diye yeni bir kavram çıkıyor.
Ne hocam o?
Yani bunlar ne? Bunlar hastanede çalışacak. Hı. Hekim teşhisi koyacak, laboratuvarını isteyecek, muayenesini yapacak, tanısını koyacak. Koyduktan sonra ilaç düzenlemesini klinik eczacılar yapacak. Aynı hekimler gibi. Bu dünyada yapılıyor zaten. Amerika'da var, Avrupa'da var. Türkiye'de maalesef yeni ama artık kanunen e, bu uygulamaya geçiyor. iki bin yirmi üçe kadar bu arkadaşlarımız bitirmeden biraz önce veya biraz sonra artık yüzde yirmisi ve ileriki yıllarda da yavaş yavaş yüzde elliye kadar giden bir artık klinik eczacılık olacak. Ne demek istiyorum?
Yani sadece reçeteyi, ilacı veren kişi değil yani.
Tabii ne demek istiyorum? Şimdi iki sene önce bir kanun çıkmıştı biliyorsunuz. üç bin beş yüz kişinin yaşadığı bir yerden azsa orada eczane açılamaz veya eczacı olamaz diye.
Evet.
Tabii bu ne yaptı? Biraz aa, eczacı olursak işsiz kalacağız diye bir şey yaptı ama hiçbir zaman tercihler azalmadı. Çünkü Türkiye'de üç bin kişiye bir eczacı düşüyor. Avrupa'da iki bin kişiye bir eczacı düşüyor. Yani daha daha yirmi yıl, otuz yıl eczacılık hiçbir zaman ölmez.
Daha yolumuz var yani.
Tabii araştırma aslında yapmak lazım. Türkiye tabii ilaç sanayisine yavaş yavaş giriyor. Ekonomimiz güçlendikçe artık ilaç. Biruni Üniversitesi daha kuruluşunun birinci yılında geçen ay Amerikalılarla beraber bilgisayar destekli ilaç tasarımı kongresi yaptık. on altı üniversiteden katılımcı ve kurslar yaptık. Yani artık Türkiye yavaş yavaş yurt dışından ilaç alma değil, kendi ilacını kendi yapma konumuna gelmek üzere veya gelmek zorunda diyelim. Hı hı. Dolayısıyla bu çerçevede eczacılara inanmaz. Zaten şöyle altın yere düşmekle paslanmaz. Tıp olsun, diş hekimliği olsun, eczacılık olsun. Bunlar tabii sağlığın üç ana branşı.
Evet.